Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şimdi sizlerle birlikte Brainrot oyunu oynuyoruz. Steal a Brainrot oynuyoruz. Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum. Bugün e, arkadaşım geldi. Onunla biraz oynadık. Evet, okuldan arkadaşımdı. Onu çok severim. E, onun da kanalı var. E, işte ondan sonra bugün de babam e, şimdi bana izin verdi. Ben de fırsat mı fırsat. Dedim ki bir video çekeyim, takipçilerimi yalnız bırakmayayım dedim. İşte sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynayacağız. Kuzenimle birlikte. Yani Kuzey'le. Şimdi şimdi e, karakterlerimi göstereceğim. Bu e, şeyde çıkan şu e, şeyde çıkan şu var ya, e, Brainrot Maçı diye yazan, oradan çıkardım karıştırarak karıştırarak. İşte burada şansa geldi. Bu şansa geldi. E, iki gün gösteriyor olabilir ama ben iki günde bile almadım. Direkt oyuna girdim, biraz bekledim. on on beş dakika falan bekledim ve ne işte. Ondan sonra oldu geldi. O, işte karkerka kurkur da öyle. Ama e, şu e, Brainrot God'un şeyiyle. Ana iki dakika kalmış ama. Bu Şipirninos bugün aldım daha yeni. İşte kuzenim için almıştım şunu karıştırması için. Şu Brainrot Machi'yi. Bunu geri dönmeden önce almıştım. Çok eski yani. Bu da çok eski. E, yasak gelmeden önce. Bunu galiba şimdi aldı. Hatırlamıyorum çok. Ama galiba şimdi aldım. Şimdi üst kata çıkalım. Orada bir şey var mı? Orada bir şey yok. Aa, Gangalzelli Trollala var. Bu da şuradan çıktı. Şu Brainrot Maçe'den. Karakterlerim de böyle. Neyse abi. Aşağıdaki. Dur indeksi tamamlayayım bari.
Crabracadabra.
Şunu satacağım. Ama ben niye sattım? Neyse. Nereye gitti bu? Heh. İndekse geldi mi? Bakayım. Gelmiş. Şimdi müthişlerin arasında bu ne alaka? Zebra mı ne bu?
Neyse. Bir de biz şey yapar. Aa, galiba bu. Legendary.
Zebra zubra zebralini.
Zebra zebra zebra. Bu ne lan? Allah'ım neler yaratıyorsun ya. Bakalım geldi mi? Ondan sonra ikisini satayım. Geldi. Tek Mateo kaldı. O da öyle benzediğine göre Mateo'dur. Şimdi biraz da şöyle eşyalarıma bakalım. Ondan sonra bir Kuzey'in şeyini göstereyim. Böyle şey var. on beş nokta sekiz B e, param var. Bu böyle eldiven var. Böyle hem zıplam hem zıplamalı hem hızlı olan bir şey var. Bu da trambolin. Bu da X-ray. Mesela e, buna girdi Kuzey. Gösteriyor böyle. Acaba bu ne? Ben de bunu aldım ama böyle üzerine falan tutuyorum Kuzey'in ama olmuyor. Vallahi yoruma yazarsanız e, bir abone size. Bu da Kuzey'in kullandığı gibi böyle şey oluyor. Karaktere dönüşüyor. Bu da bildiğin respawn.
Tralalero tralala.
Troll troll. Oh, troll troll geldi lan. Şansa bak. Sen yaptın zannettim ama tralala tralala geldi. Bakın hile falan değiliz. Şansa bala geldi. Hile falan değiliz gerçekten.
Tralalero tralala.
Aldım ben. Sen alacaksan ben şey yapardım. E, sen benden çalırdın. Hı. Evet. E, az önce bende e, üstte yazıyordu kaç dakika falan yazdığını ama e, şimdi sen bir kareye basılı tut. Orada aşağıda kırmızı bir şey yazarsa e, daha uy e, yapıyor demektir. Ya da etrafında böyle kırmızı tozlar varsa e, geliyor demektir. Yani ara sıra yap bunu. Tamam, şimdi şimdi biraz Kuzey'in karakterlerine bakalım diyecektim de. Üç tane var. Neyse dur.
Top toby top top top.
<laughs> Şaka şaka.
Ositos.
Şaka kanka. Aykut Elmas'a dönüştüm bir anda ya. Böyle biraz oynayacağız. Sonra belki e, biz role falan gireriz. Hatta şimdi mi girsek ya? Şimdi girelim mi Kuzey?
Tamam. Bu Ana dur. Arkadaşlar hatırladınız mı? Şurada iki dakika falan gösteriyordu. Şansa bala gelmemiş. Buradan e, saniye ile gelmiş. İki dakika falan kal- kaldı dedim ya. Oradan gelmiş. Neyse tamam girelim. Uzun zamandır oynamıyorum ya. Hatta e, geri döndüm e, emoji diye bir e, video yollamıştım. Bak Bakir Kertenkele otuz bir'le. Gece gece uyumaya çalışırken mahalledeki Tofaş diye ya yazmıştım. Ondan sonra işte onu çaldım, maldım falan duymak istemiyorum. Kardeşim ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Artık böyle yapmayın. CapCut'tan da yapabilirim. Başka bir yerden de yapabilirim. Mesela. Yani benim videom yok da ondan sonra ö- öyle yapamıyor muyum? Siz de biliyorsunuz. Yani belki çalabilirim, belki çalmam. Nereden biliyorsunuz bilmeden konuşmayı? Bilmeden neden konuşuyorsunuz? Hatta bir grup bir videoda, bir shorts videosunda Galatasaray editi yapmıştım. Bir Beşiktaşlı kardeşimiz gelmiş. Çok kötü, aynı G S gibi demiş. Ben de onun lafı koydum. Neyse zaten B J K'ye benzemiş gibi dedim. İşte onu, o da gününü gördü. Hiç yorum atmadı. Çünkü korktu. Bence. Arkadan, e, şeylerin, aile büyü- büyüklerimin sesi geliyorsa çok özür dileriz. Ama biz de ne yapalım? Belki Suzan, Kuzengi sesi gelmemiş olabilir. Öyle idare edeceğiz. Yani gelmezse de ben söyleyeceğim ne dediğini. Nereye atlayalım? Tamam.
Tamam. Sonra Kuzey'in e, şeyini de yükleyeceğiz. Video yükleyeceğiz. O yüzden hem benim kanalıma hem de Kuzey'in kanalına abone olmayı unutmayalım. Unutmayalım derken adam geldi. Hallederim. Bir şey yok ama mermi var. Unutmadan e, Kuzey şimdi senin e, hesabını söyleyeyim mi? İstersen. Tamam söylüyorum. E, Kuzey'in hesabı da Ümit Aydın. Lütfen e, şey yapın. Lütfen abone olun. İkimize de abone olup like atmayı unutmayalım. Lütfen. Ama öleceğim, öleceğim, öleceğim lan. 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 Adam çok iyi oynuyor. Orada birisi mi var? Aha geldi. Geldi bizim adam. Aha. Oh öldürdüm. Oh çok korktum lan. Oy çok severim. Çok severim. Acayip severim. Bir de susturucu geldi. Güzel. Gel lan. Oza Yatfi çıkar. Çok severim. Oğlum ne oldu? Uy. Oğlum ne oluyor? Hep sevdiğim şeyler geldi lan. Bunun Ender'i. Miti. Ay Miti diyorum. Ya Stella Brainrot'tan kalmış ya. Şunu alayım. Şunu da. E sana bakıyorum lan ne olmuş? As. Kaç lan kaç. <laughs> Kaç. Lan geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Klix. Bak. Klix'e saygım çoktur. Çoktur ama yani Oynayış işte. Bak Mamut da varmış ya. Mamut'u da severim. Şansa bak. Of of. Evet, çok iyi oynuyor. Flix'e baksana. Oha lan. Mal. Mamut'u bıraktı. Salak salak. Başka ülkeli olsun bana ne? Türkçe bilmesin bana ne? Zaten bana bir şey diyemeyecek. Ben de ona diyeceğim ki diye saydıracağım. Kaç maç atalım? Tam üç maç atak. Bu ikincisi zaten. Ben kaç aydır oynamıyorum. Bugün. Senden fazla. Oğlum ben neredeyse <gasps> ikiz ateş pompalı tüfek. Adam. Gelin lan. Gel lan. Adam. Lan taramalım yok ki. Sıkayım şunu. Oğlum bu nasıl değişti lan? Alan geliyor. Geliyorum. Aha dibimde lan. Lan. Yırtık var, yırtık var, yırtık var. Yırtık var. Gir.
Gidebildiğin kadar en, zo- en uzağa git. Adamları boş ver. Onlar ileriye gelecek zaten. Bakalım ne gelecek. Oy. Of kafadan. Lan bana bu gelmiş. Benim haberim yok. Of. Drop var, drop var. Drop var. Nerede var, nerede var? İleride mi? Lama da var. Adamı gördüm. Lan arkadan sık. Bir arkadan bir önden sıkıyorlar lan. Of ya oğlum bir, bir kişi sıkmayın lan. Sevmeme. Pompalıyla da. Uf. Bu son maç. Sonra senin kanala iki dakika A F K'yım. Geldim. Nereye atlayalım? Vahşi Vadi. Neyse. Buraya atlayalım. Lan! Ya ben onu atmayacaktım ya. Neyse çatıda <laughs> silah buldum. Sarmalı.
Of. Severiz. Ne olur ne olmaz kalsın. Silah bombası. Ya da şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Yeraltı müzesi, müzesinde misin lan? <laughs> Neredesin oğlum? Ah, geldim. Selamun aleyküm. Adam var, arkada adam var. Sonra yenidene girek. Ya da sonra gireriz ya. Evet. Adam da var, alan da var. Aha öldüm. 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 Neyse tamam. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hafta sonu geri geleceğim. Artık PlayStation oynamama hafta sonu izin veriyorlar. Hepinize hafta sonu hafta sonu görüşürüz ve bay bay.